Merhaba. Yepyeni video günlüğümüze hoş geldiniz.
Kardaki maceralarımızı burada paylaşacağız.
Denizdekileri de.
Oo.
Ha?
Bizimle keşfe çıkın.
Sen olmadan macera olmaz.
Merhaba. Merhaba, benim Olivia. Cennet gibi bir yerde mükemmel bir gün bekliyor. Bu sessiz sakin yerde kitabımı okuyup güzelce dinleneceğim. Harika olacak.
Merhaba Olivia. Hoşça kal.
Merhaba.
Başardım. Ah! Oh, affedersin.
Hey Olivia, bak. Paletle geri yürüme becerimi geliştirdim.
Hey!
Ah, ah, üzgünüm. Paletleri denemek ister misin?
Ya da benim sörf tahtamı.
Sağ olun ama kalsın. İzleyicilerimize tropikal bir cennetin nasıl olduğunu anlatıyordum. Benim için huzur ve sessizlik.
Özür dileriz.
Bizim suçumuz.
Belki de bu sahil düşündüğüm gibi bir cennet değildir. Baksanıza, çok da huzurlu değil gibi. Harika. Bu sessiz ve güzel yerdeki keyfimi bozduklarına göre bana cennet gibi yeni bir yer bulmaları gerekiyor.
Bakma sırası sende Olivia.
Teşekkür ederim. İşte orada. Buldum galiba.
Kara göründü.
Tamam. Burası beklentilerimi fazlasıyla aşıyor.
Hadi kutlayalım.
Ha, evet. Git böcek, git git. Sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Andrea, sadece küçük bir böcek. Onların da beslenmesi gerekiyor.
Ah!
Bu ses de ne böyle?
Ah böcekler.
Az kaldı.
Bu harika. Sarmaşıklar böcekleri içeri sokmuyor. Ayrıca buranın akustiği de mükemmel.
Ha?
Aa!
Yavaş. Ah, burası cennet olmalı. Şu muhteşem çiçeğe baksanıza.
Ah.
Aa! İyi ki çizebildiğin kadar hızlı koşabiliyoruz.
Becerikli kızımdır.
Tamam. Böceklerden kaçtık ve yıllardır hayalini kurduğum bir şeyi buldum. Şuna bakın. Bakın şimdi ağaç ve sarmaşıkla neler yapacağım. Ah! Ah! Ah, ah evet. Ah! Mia! Olivia, cennetini buldum galiba.
Bura çok güzel.
Burası çok güzel ve çok sessiz. Aa, bir dakika. O da ne öyle? İlginç bir kayaya benziyor. Gidip bakmazsam olmaz. Merhaba. Hani çok ilginç görünen bir kaya bulmuştum ya. İşte o bir kaya değilmiş. Anlaşılan bir dinozor kemiğiymiş. Ve bu paleontologlar.
Ve gazeteciler.
Ve helikopterlerdeki tanımlanamayan tipler.
Buraya haberini yapmaya gelmişler.
Gürültüyle.
Yani o dinozorun keşfi mükemmel cennetimi kaybetmem anlamına geliyor. Ama olsun, bir macera yaşadık.
Söylemek bana düşmez ama adil bir değiş tokuş gibime geldi.
Dünyada birden çok cennet var ve şimdi arkadaşlarımla bir sonrakini bulabileceğiz. Sonra görüşürüz.